Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için çok güzel bir yaş problemi seçtim. Soru gerçekten çok hoş arkadaşlar. Yani benim çok hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Yani soruya bir emek harcayın arkadaşlar. Ondan sonra çözümünü izleyin. Hemen geçiyorum ben sorunun çözümüne. Atakan ile Ömer'in yaşları oranı A artı B bölü A eksi üç B'dir. Atakan Ömer'in yaşındayken yaşları oranı iki A artı üç B bölü iki B olduğuna göre bugünkü yaşları toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Arkadaşlar Atakan ile Ömer'in yaşları oranı beş bölü üç olsaydı o zaman biz Atakan'ın yaşına beş K, Ömer'in yaşına da üç K diyecektik değil mi? Bakın sayısal veriler verdiği zaman soruyu çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz. Ama bize herhangi bir sayı vermeyip A artı B bölü A eksi üç B dediği zaman yine aynı çözümü yapacağız. Ama arkadaşlar sadece çözümde bilinmeyen fazla olduğu için bu kafanızı birazcık karıştırabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi o zaman şöyle yazalım. Bakın Atakan bir de Ömer. Şimdi Atakan'ın yaşına o zaman aynı mantıkla A artı B K, Ömer'in yaşına da arkadaşlar A eksi üç B K dedik. Şimdi Atakan Ömer'in yaşında iken yani A eksi üç B K iken Ömer kaç yaşındaydı? Şimdi aradaki yıl değişmeyeceğine göre öncelikle kaç yıl sonra yani Atakan A eksi üç B K yaşındayken kaç yıl sonra A artı B K olmuş ona bakalım. Onu bulmak için de A artı B K'dan A eksi üç B K'yı çıkarıyorum. Öncelikle bu K'yı bir içeri dağıtayım işlem kolaylığı olsun diye. A K artı B K oldu. Eksi buradaki K'yı da içeri dağıtıp çıkaracağım için arkadaşlar şöyle olacak bakın. A K artı üç B K olacak. Bakın A artı B K'dan A eksi üç B K'yı çıkarmış oldum. A K'lar birbirini götürdü. B K artı üç B K'dan aradaki yıl farkı dört B K olmuş oldu. Bakın A eksi üç B K'ydı. dört B K sonra A artı B K olmuş. Yani ben burada A eksi üç B K'yı bulabilmek için A artı B K'dan neyi çıkardım? dört B K'yı çıkardım. Aynı mantıkla o zaman A eksi üç B K'dan da dört B K çıkarmam lazım arkadaşlar. Ömer'in Atakan A eksi üç B K yaşındayken yaşını bulmaya çalışıyorum. Hemen buradan bir dört B K'yı çıkarıyorum. A eksi üç B K'dan dört B K çıkarırsam arkadaşlar A eksi yedi B K elde etmiş olurum. Şimdi bu oranda iki A artı üç B bölü iki B eşitmiş. Bunu da oranlayalım o zaman arkadaşlar. Hemen şöyle oranlıyorum. A eksi üç B K bölü A eksi yedi B K oldu. O da eşittir iki A artı üç B bölü iki B oldu. Şuradaki K'lar birbirini götürdü. Şimdi arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yapıp A B arasında bir bağıntı bulmaya çalışacağım. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki B ile A'yı çarptım. Yani iki A B oldu. Eksi iki B ile üç B'yi çarpınca altı B kare elde ettim. Eşittir diyorum. Şimdi A ile iki A'yı çarptım. iki A kare oldu. Artı A ile üç B'yi çarptım. üç A B oldu.
Eksi yedi B ile iki A'yı çarptım. Eksi on dört A B oldu. Eksi yedi B ile üç B'yi çarptım. Eksi yirmi bir B kare olmuş oldu. Şimdi hepsini bir tarafta toplamak istiyorum. Şuradaki arkadaşlar yirmi bir B kareyi eşitliğin sol tarafına atarsam buradan on beş B kare elde etmiş olurum. Bir de iki A kareyi de eşitliğin bu tarafına atarsam arkadaşlar eksi iki A kare elde etmiş oldum. Bir de şurayı düzenliyorum. üç A B'den on dört A B'ye çıkardığım zaman eksi on bir A B yapar. Eksi on bir A B'yi eşitliğin sol tarafına atınca da arkadaşlar artı olarak geçeceğinden artı on üç A B eşittir sıfır gelmiş oldu. Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayıracak olursam arkadaşlar şunu düzenleyelim bir. Şöyle yapmak istiyorum. Bunların hepsini eşitliğin bir sağ tarafına atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü A'yı başa almak istiyorum. İşlem kolaylığı olsun diye ya da daha düzenli olsun diye. iki A kare eşitliğin sağ tarafına attım. Eksi on üç A B eksi on beş B kare eşittir sıfır gelmiş oldu. Şimdi çarpanlarını ayıracağım bunu. Çarpanlarını ayırırken şöyle ayırıyorum. Bakın iki A kare iki A ile A'nın çarpımıdır. on beş B karede arkadaşlar çapraz çarpı topladığım zaman eksi on üç A B'yi verebilmesi için şöyle ayırıyorum. on beş B'ye B şeklinde ayırdım. Bunlardan bir tanesi eksi olması gerekiyor. Eksiyi arkadaşlar on beşe koydum ki çapraz çarpıp topladığım zaman eksi on üç A B'yi elde edeyim diye. Şimdi yazarken de düz yazıyorum. Yani iki A eksi on beş B sıfır eşit olacak. iki A eksi on beş B eşittir sıfır. Buradan iki A eşittir on beş B gelir. Bir de A artı B sıfır eşit olacak. A artı B eşittir sıfır ki arkadaşlar A artı B sıfır olamaz. Çünkü Atakan'ın yaşı sıfırın katı olamaz arkadaşlar. Olamayacağı için A artı B sıfır olamayacak. iki A eşittir on beş B olmuş oldu. Şimdi buradan A ve B'nin en küçük değerlerini bulmuş oldum. En küçük doğal sayı tam sayı değerlerini bulmuş oldum arkadaşlar. A en küçük buradan ne gelecektir? on beş gelecektir. B de buradan ne gelecektir? iki gelecektir. Yani A artı B'nin alabileceği en küçük değer iki artı on beşten on yedi gelir. A eksi üç B'nin alabileceği en küçük değerde arkadaşlar A gördüğüm yere on beş yazdım. B gördüğüm yere iki yazdım. Buradan da on beşten altı çıkarınca dokuz elde etmiş oldum. Yani Atakan'ın yaşı en küçük on yedi olabilir. Ömer'in yaşı en küçük dokuz olabilir. Şimdi on yedi ve dokuzun katları da olabilir arkadaşlar. Yani bu yaşların toplamını sormuştu bana. on yedi ile dokuzu topladığım zaman ne elde ettim? yirmi altı elde ettim. Ve Atakan'la Ömer'in yaşı yirmi altı olabilir. Ve yirmi altının katları da olabilir arkadaşlar. yirmi altının iki katı elli ikidir. yirmi altının üç katı yetmiş sekizdir. Bu şekilde arkadaşlar katlar olabilir. Hangisi olabilir diye sormuştu zaten bana. Atakan ve Ömer'in yaşlarının toplamı arkadaşlar elli iki olabilir diyebiliriz. Hoş bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.